Merhaba izleyicilerim, sizin için kahve falı açılım yapıyorum. Sevgili akrepler için yapıyorum. Sevgili akreplerim, kanalıma hoş geldiniz. Beni izleyen arkadaşlarım için yapıyorum. Neyse haliniz arkadaşlar tutabilirsiniz. Şansınıza beni izleyen arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Sevgili akreplerim, sizin için de yapıyorum. Neyse haliniz arkadaşlar, niyetinizi tutabilirsiniz. Sevgili akreplerim, bütün neyse şansınız arkadaşlar. Niyetinizi tutabilirsiniz. Sevgili akreplerim için de yapıyorum. Bana abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Azerbaycan'a, Türkmenistan'a, Kırgızistan'a, Almanya'ya, Avusturya'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya, bütün Türkiye'me, sayamadığım bütün arkadaşlarıma sizin için kart açılımı da yapacağım arkadaşlar. Sevgili akreplerim, sizin de yapıyorum. Neyse haliniz arkadaşlar. Açıyorum ve kartlarımı da açılış yapacağım arkadaşlar. Dileğinizi tutabilirsiniz. Sevgili akreplerinizin ha hayatını arkadaşlar. Sevgili akreplerim, sizin için de yapıyorum. Neyse haliniz arkadaşlar. Sevgili akrepler, bütün problemlerinden yüzleşmeye başladın. Evli olan ayrılanla tekrar barışma olabilir. Tekrar gelecek arkadaşlar. Barışabilirsiniz. Evli olan ayrıl, ayrılmış olabilirsiniz. Nişan, düğün, yani nişan ayrılmış, ilk önce ayrılmış olabilirsiniz. Şimdi barışma olabilir. Evlilik olabilir arkadaşlar. Ama biraz dikkat edin arkadaşlar. Hile olabilir. Yani geri dönecek. Sevgili akreplerim, bütün sen de problemleri noktayı koyacaksın. Bitiyor artık. Senin de problemlerin bitiyor gençler. Sevgili genç kızlarım veya da sevgili genç erkek kardeşlerim. Bütün senin de problemlerin ağır ağır olsa da bitiyor, noktayı koyuyor. Çok güzel gelmiş arkadaşlar. Geri dönecek. Ayrıl veya boşancı olursunuz. Boşanmacınız tekrar geri gelecek sana. Barışma var çünkü. Sana yüzleşme olacak arkadaşlar. Sevgili akreplerim, bütün senin de dilediğin olacak arkadaşlar. Bütün ne dilediysen oluyor arkadaşlar. Sevgili akreplerim, müjde geliyor. Kapınızda müjde var. Bir tane güzel bir müjde geliyor arkadaşlar. Hem de yakında gelecek arkadaşlar. Çok güzel müjde geldi. Mükemmel. Mucize geldi. Kalbi boş olanlar evlenebilirsiniz gençlerim. Mesela doksan üçlüler, doksan ikiler, doksanlar problemlerin noktayı koyuyor artık arkadaşlar. doksan beşler, iki bin bir yani iki bin bir, iki bin, iki bin üç bunlar da noktaları koyacak arkadaşlar problemlerini. Evlilik olsun, nişan olsun, problemleri sen de ağır ağır yani yok edeceksin arkadaşlar, noktayı koyacaksınız. Bütün problemleri noktalar koydun. Mükemmel oldu. Mucizeler sana da geldi. Güzel bir haber geliyor arkadaşlar. Güzel bir haber geliyor. Çok güzel.
Gençlerimiz çok mükemmel mucizeler sana da geldi. Gençlerim mesela genç kızlar veya genç erkek kardeşlerim mükemmel. Yolunuz biraz iyi değildi arkadaşlar. Problemlerim vardı. Sağlık olsun yani nişan düğün olsun problemlerim vardı. Problemleri noktayı koydum. Koyacağım şu aralar yüzleşme olacak. Geri dönecek sana. Mükemmel. Bir akrabanızda küslük var. Yani sırtlarını dönmüşler arkadaşlar. Senden problemleri var. Akreplerim, ben izleyen akreplerimin şansına. Bütün Nisa arkadaşlar iki tane göz var. Üç tane göz var arkadaşlar. Sana çok yani gıpta yapıyorlar. Çok iyi. Şansın çok açıldı şu aralar. Akrepler bütün bütün problemlerin bitti arkadaşlar. Yani ağır ağır olsa da çok güzel noktayı koyacağım. Yüzleşme var. Geri dönecek. Seni bırakıp giden arkadaşlar tekrar geri gelecek. Birleşme olabilir, evlilik olabilir, nişan olabilir. Çok güzel mucize geldi. Güzel bir haber geliyor. Çok güzel bir daha geldi. Harf vermişler arkadaşlar. Sevgilinizin adı olabilir, hanımınızın adı olabilir veya sevgilinizin adı olabilir. F, E arkadaşlar çok güzel geldi. A bunlar olabilir arkadaşlar. Sevgilinizin adlarını, isimlerin içinde olabilir. T, bir de arkadaşlar numara geldi arkadaşlar. beş, beş, üç geldi arkadaşlar. Çok güzel. Şifre geldi arkadaşlar. Çok güzel. beş, üç. Çok güzel gelmiş arkadaşlar. Şifre bu arkadaşlar. elli üç gün sonra da olabilir. Mesela onları da olabilir. Tarihleri de olabilir. Yani güzel mucize geldi. Kalbiniz çok güzel, temiz. Kalbiniz çok güzel. Zaten akrep burçlarım mükemmeldir. Yani yükselen akrepleri olduğu için yani akreplerin yükselen olsa mesela daha bir yükselenler için yani tam tutar arkadaşlar. Ay burcu da tutar arkadaşlar ama yükselen olsa daha tabii tam tutar o. Mükemmel mucize geldi sana da çünkü. Üç tane yolunuz var arkadaşlar. İkisini bıraktınız. Kötü yollar vardı arkadaşlar. Hastalık durumu olabilir. Problemleri. Bütün gidiyor arkadaşlar. ellinin üzerindeki, elli elli beşin, kırk kırk beşin üzerindeki ne problemleri varmış arkadaşlar. Mesela acı haber almış olabilir. Abisi, abisi veya babası acı haber almış olabilir. altmış altılı, altmış sekizli, altmış beşli, altmış üçlü, altmış dörtlü. Bunlar yani problemliydi arkadaşlar. Yani onun da ağır ağır koyuyor noktayı. Ama biraz psikolojisi biraz bozulur gibi oluyor arkadaşlar. Yani mesela sırf kotayı oraya bıraktı. Acı haber almış olabilirsiniz. Çok üzüntülü günler çünkü. Yaş, yani yaşları altmış sekiz, altmış beş, altmış üç, altmış dörtlü, altmış altılı altmış dokuzlu, altmış sekizli veya da altmış dört, altmış üç. Bunlar bu aralığa olması lazım çünkü arkadaşlar. Biraz acı haber almış olabilirsiniz. Çünkü biraz problemli. Kalbinize dikkat edin arkadaşlar. Çok güzel gelmiş. Kalbinize biraz dikkat edin arkadaşlar. Çok iyi ama bir nefes darlığı gibi var arkadaşlar. Yaşı elli elli beş olabilir veya da kırk kırk beş olabilir. Solunum yoluna bir kontrol olmanızı isterim arkadaşlar. Bir de bunu tutayım sevgili akreplerim için. Neyse haliniz arkadaşlar. Sevgili akreplerim için. Ay bütün problemlerim bitti arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Bütün ne dilediysen oldu. Sevgili akreple, akrep burçlarım. Bütün problemlerin senin de gitti. Ne diliyorsan oldu. Kalbi boş olanla evlenebilirsiniz. Nişan geldi, düğün geldi. Mükemmel. Mucize geldi arkadaşlar sana da. Tatile gidebilirsiniz. Tatilde çok mutlu olacaksınız. Doğduğun, büyüdüğün yerde. Mükemmel. Mucize geldi sana da. Bütün yani sevgi, saygı mükemmel. Bir de son kartlar versin arkadaşlar. Son atışlar versin. Sevgili akreplerim için de yapıyorum. Sevgili akreplerim için son atışları yapayım arkadaşlar. Neyse haliniz. Sevgili akreplerim için de yapıyorum. Sevgili akreplerimin hayatına. Mesela arkadaşlar sevgili akreplerim çok teşekkür ederim. Abone olan akreplerime. Neyse sizin için de yapıyorum. İnşallah mutlu olursunuz. Bütün de herkesin dediğiniz olsun arkadaşlar. Bütün istediğiniz olsun. Neyse şansınız arkadaşlar. Son noktayı versin. Mükemmel geldi arkadaşlar. Bir daha alayım. Sevgili akreplerim, kalbi mesela nişanlı olabilirsiniz, evli olabilirsiniz, ayrılmış olabilir, terk etmiş olabilir veya da ayrılmış olabilirsiniz. Çünkü kavga gürültü varmış, problemler varmış, ayrılmış olabilirsiniz ama tekrar geliyor. Tekrar dönüyor, barışmak istiyor arkadaşlar. Tekrar yani sevgiliniz olur, hanımınız olur, beyiniz olur. Tekrar geri gelecek. Bir yüzleşme olacak arkadaşlar. Yüzleşme geldi ki sever arkadaşlar. Yüzleştiniz. Bir de son noktayı versin arkadaşlar. Vermedim son noktayı. Bir daha çekeyim. Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Koç burcundan müjde gelebilir. Koç burcundan bir müjde var. Yüzleşme Koç burcu, Akrep burcu, ay burcun verdi arkadaşlar. Çok güzel, kalbin çok temiz arkadaşlar. Mükemmel. Koç burcundan müjde gelebilir. Yani mesela Koç burcudur mesela sevgili. O gelebilir veya da Koç burcu, Akrep burcu, ay burcunu verdi mükemmel. Kalbin çok güzel, düzgün arkadaşlar. Bütün senin de ne dilediysen oldu. Bir daha çeksin, çekeyim sizin için. Sevgili akreplerim için. Çünkü son noktayı fazla vermedi. Bir daha çekeyim.
Ay doğduğun büyüdüğün yerden iyi bir güzel haber gelebilir. Miras gibi para gelebilir. Mucize geldi. Evlen, evlenebilirsiniz sevgili. Ben nasıl evlenemem, bu noktaları nasıl koyamam diyenler. Nişan olabilir, düğün olabilir. Çok mucize geldi. Senin de hayatın değişti. Bütün problemlerin vardı. Annenden biraz problemin vardı. Sevgili akreplerim, annenden biraz problemlerin vardı. Veya da kaynanan olabilir evli olanla. Veya da halan olabilir, teyzen olabilir. Bunlardan problemlerin vardı. Onlardan da problemlerin noktayı koydun. Ailende bir nankörlük düşünen var. Ona dikkat edin. Sen bunu tanıyorsun. Bir kadın yani biraz problem arkadaşlar negatif yapıyor. Problemlerin var. Bunu sen tanıyorsun. Ama bir daha çekeyim arkadaşlar. Son noktayı veremedi. Bir yüzleşmen var arkadaşlar. Onu verdi. Evlilikte geri dönmek isteyen senin yanına geri gelecekler arkadaşlar. Tekrar, tekrar barışalım diye ayaklarına yalvaracaklar. Ama bir daha çekeyim arkadaşlar. Geri dönme var çünkü akrep burçları. Evlilik, nişan olabilir, ayrılmışmışsınızdır. Tekrar gelecek, gelecek. Yalvarırlar gelecek arkadaşlar. Çünkü pişman oldu. Seni çok beğeniyor arkadaşlar. Geri dönecek. Ama bir mucize arkadaşlar. Bir daha tutayım. Hayatınızda ay çok güzel geldi. Ama senin de sırtında bütün yüklerin vardı. Sevgili akreplerim, gençlerim veya da otuz otuz beş yaş olabilir. yirmi yirmi beş, kırk kırk beş arasında, elli elli beş yaşında veya da ellinin üzerinde de olabilir. Arkadaşlar bütün ne dilediyse mucize sana da geldi. Yay burcundan müjde geliyor arkadaşlar. Dış devletten güzel bir haber gelebilir. Sınava vermiş olabilirsiniz. Sınavlarda mesela hiç başarı gösterememişsinizdir. Akrep burçları eğer sınava girerseniz yani hep başarısız olmuştur. Ama şimdi şu anda mesela sınava giren gençler çok başarı geldi. Müjde geldi. Kariyer geldi. Mükemmel. Mucize geldi sana da. Bütün problemlerini ağır ağır olsa da sen de koydun. Sevgili akreplerim, inşallah beğenirsiniz. Bütün senin de problemlerini deformasına arkadaşlar doğaya serbest bırakıyorum ve mutluluğunuzu size iade ediyorum arkadaşlar. Sevgili akreplerim, bütün ne problemlerin varsa inşallah senin de gitsin arkadaşlar. Hoşça kalın sevgili akreplerim.